Hava o kadar fena ki şuradan <laughs> bilmiyorum gözüküyor mu, deli dehşet bir yağmur var. Diyetisyen randevum vardı işte bugün, son diyetisyen randevum. Yani diyetisyenim daha haberi yok da <laughs> benim için son, söyleyeceğim onu da. Dedim ki online yapalım. beş dakika sonra onun online şeyi var. Görüşmesi var. Sirkeli suyumu da aldım. Görüşmedeyken onu içeceğim. Daha kahvaltı falan yapamadım. Günaydın. İyiyim. Siz nasılsınız? Evime işte yeni gelebildim. Ben de şeyim hani ay sonunda düzen, sonunda evim. Üç öğün yapmadım biliyor musunuz? Yine ara öğün yaptım. Biz o üç öğünü boş yere yazdık. Hani uzun zaman sonra ilk defa atıyorum daha az yediğim için ya da istediğim her şeyi yemediğim için akşam böyle bir tık zorlandım. Ha bir şey yemedim. Çay falan içtim böyle. Onunla bastırdım. Ama yani ya düzenim bozulduğu için o şeyler oluyor gibi hissediyorum. Bir de tatlı benim için çok alışkanlık. Yani bir gün olunca ertesi gün mutlaka isterim. Of, söyleyemedim kızlar ya. Ben işte böyle şeyleri yapamıyorum biliyor musunuz? <laughs> Yani yüz yüzeyken, telefondayken yapamıyorum. Mesaj atacağız artık. İnşallah da videolarımı izlemiyordur. Bir kahve mi içsek, kahvaltı mı yapsak ya? Bir acıktım. Acıktım, birazcık geçe kaldık. Kahveyi sonra içelim. Güzel bir kahvaltı yapalım.
Tamam, çok iyi ama yarım kalmış.
Şimdi ben Big Five izliyorum.
Ee, ben mesela
Biraz Big Five konuşalım kızlar. Çünkü ben bu sezondan umduğumu çok fazla bulamadım. Öncelikle şu anda bu styling görevini izliyorum ve herhalde yani enerjisi en düşük bölümü olmuş. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ama bayağı böyle kızlar da çok mutsuz, Civan da çok, Hakan Bey de çok, herkes çok mutsuz yani. Anlamadım ben neden olduğunu. Herkesin böyle benim burada işim ne diye düşündüğünü düşünüyorum bu bölüm boyunca. Şimdi yanlış anlaşılmak istemem ama şimdi Manifest'le falan da tabii ki karşılaştırıyorum. Ve Big Five'da bir önceki sezonda Manifest'te falan böyle e, kızlar tip olarak sokakta sürekli görebileceğimiz insanlar değildi. Umarım bunu doğru anlatabiliyorumdur. Mesela Lydia, yüzü, yani yüz olarak düşünün. Zoktay, ne bileyim işte Hilal falan. Hep böyle daha böyle değişik, daha böyle kendini belli eden Mina. Öyle yani hiçbiri The Girl Next Door değildi, anladınız mı? Ama ben şu anda buradaki kızlara baktığımda hani herhangi biri mesela benim komşumun kızı olabilir. Aylin ablanın kızı olabilir. Belki de tabii ki daha küçük olduklarından kaynaklıdır. Çünkü ben kızların da yani Manifest'in de e, bu kızların yaşındayken öyle olduğunu zannetmiyorum. Bu kızlar çok küçük. Bence çok büyük bir hata yapıldı burada. Yani bu kadar küçük yaşlı kızları almamak gerekiyordu diye düşünüyorum. Hani zaten kavgalar, çekememezlikler falan oluyor. Olur yani o yaşta olur tabii ki. Big Five'da birinci sezonda da oluyordu. Ama en azından orada genel olarak kızlar daha olgundu diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, bu sezon bana çok umduğumu verecek gibi değil. Öyle hani Star ışığı olan e, insanlar da çok görmedim açıkçası kızlardan. Sadece mesela favorim diyebileceğim kimse yok şu anda. Beğendiklerim var. Mesela Beril'i beğeniyorum. Gerçekten Beril her işi güzel yapabilen biri. Onun dışında diğerlerinin isimlerini bile bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. İzliyorsanız siz ne düşünüyorsunuz? Bekliyorum yorumlarınızı. Ama burada yani hiç bakıyorum bu kızlar arasından bir Aydit göremiyorum. Zoktay göremiyorum. Süheda göremiyorum hani. O farklılığı göremiyorum, anladınız mı? Aman aman aman, bana gelen çiçeklere bakın. Bana gelen kokine buketine bakın. Nota çiçek göndermiş. Story'den teşekkür edeceğim ama buradan da tekrar teşekkür edeyim. Huzurlarınızda. Şimdi bugün aslında şeydi. Dışarı çıkacaktım. Hatta böyle Christmas market falan gezmek istiyordum. Ama hava bayağı kötü. O yüzden bugün ev günü yaptım ve aslında çok da iyi oldu çünkü çalışmam gerekiyormuş abi. Ben bunu unutmuşum. Gezmeye o kadar alışmışım ki çalışmayı unutmuşum. Bugün dört tane akış yazacağım, video çekeceğim. Yani bir sürü şey yapmamız lazım. Akışların ikisi işbirliği. Onları hemen halletmem lazım. Tak tak tak. Aynı zamanda artık bilmiyorum fark edecek misiniz? Ee, Instagram'daki kısa videolarımın formatını e, birazcık değiştirmeye karar verdik. İşte bu yaptığımız strateji toplantısında. Ona böyle değişik kurgular, değişik editler falan yapacağım. Ee, onun için de kurgu yazmam gerekiyor. Şöyle bir defterim vardı. Bunu kendime kurgu defteri yaptım. Matte Notebook'tan. Bullet Journal aslında bu. Böyle göstereyim. Ama ben buna kurgularımı yazacağım. Dedim ki size de göstereyim. Burada şeyim var. Bu benim şu anda kullandığım ajandam. Buradaki notlara göre işte kurgular yazacağım, edeceğim. Önce ne yapalım biliyor musunuz? Alt yazıyla olabilir. Tamam. İki tane akış için soru sormuştum. Önce işbirliğini yapalım. Çünkü yani markalarda bir deadline oluyor ve onları kaçırmaktan hoşlanmıyorum. Aa benim tip ama. Benim leopar şey falan. Yani o kadar işim var ki hala gezme peşindeyim. Bu evin benim için iki tane çok ana, çok önemli eksiği var. Bir, yemek masası. İki, çalışma masası. Yok yani öyle bir şey. Bu var. Burası mutfak. Banko. Banko diyoruz biz burada. Bilmiyorum ne deniyor başka yerlerde. Ada mutfak galiba doğru çevirisi. Burası her seferinde o kadar dağınık oluyor ki ne burada yemek yiyebiliyoruz. Ben iki tane işte bar sandalyesi almıştım ama yemeği orta sehpada yiyoruz sürekli. O yüzden kimseyi yemeğe çağıramıyorum çünkü yiyecek masamız yok. İkincisi de çalışma masası olarak yine bunu kullanıyorum. Ama yine çok eşya oluyor. Şeydeki çekim masamı kullansam orası zaten makyaj malzemeleriyle falan dolu. Olmuyor yani, anladınız mı? Bir yemek masası bir de çalışma masası lazım. Ama çalışma masası, bir tane de çalışma odası lazım. Ben tek başıma iki artı bir eve nasıl sığamıyorum? Allah aşkına Dilge, yuh yani. Nasıl sığamıyorsun ki? Bilmiyorum, eğer sizin öneriniz varsa Dilge evinin şu kısmını şöyle değerlendirebilirsin diyeceğiniz bir şey olursa e, duymak çok isterim. Çünkü evin her yerini biliyorsunuz. Dün size ben bazamın altını bile gösterdim. Boşuna mı gösterdim?
İşbirliklerinde akış yazarken şuna dikkat etmeyi seviyorum. Hangi konsept üzerinden yapıyorsam benim mesela notlar kısmım full şeydir, e, video içerikleri. Beğendiğim şeyleri kendime göre yorumlayabileceğim şeyleri hep oraya yazarım, onun üzerinden giderim. Önce oraya bakarım. Bu video ile bu işbirliğiye uyum sağlayacak mı diye. Uyum sağlayacaksa kendi kafamdaki konsepti işbirliğine uyarlarım. Eğer elimde öyle bir içerik yoksa önce biraz araştırma yaparım konseptle alakalı. İşte TikTok'tan, Instagram'dan videolar falan izlerim. Hoşuma giden böyle editler, katlar, kurgular, bunların hepsine bakarım ve öyle bir akış yazarım. Ama tabii bunlar daha çok kurgu istenen videolarda. Bazen de sadece kameranın karşısına geçip böyle konuşmamızı istiyor markalar. Onda da sadece konuşacağım şeyleri yazıyorum ve gönderiyoruz onaya. Ama ben daha çok böyle sinematik, kurgusal şeyleri çok seviyorum. O alanda da kendimi geliştirmeye hep çok çalışıyorum. Şimdi de öyle bir şey yapacağız bakalım. Havalansın diye odanın camını açmıştım. Burası donmuş. Kapatalım geri. Bugün tipimde beni rahatsız eden bir şeyler var. Yani birincisi saçlarımın basıklığı. Ne oldu yani? Hacim? Saçlarım neredesin? Önce bir onları düzelteceğiz. Saçımı örmeye de fena alıştım. Ne alaka bilmiyorum. Dün canım çekti. Ama bir süre öreceğim herhalde. Öyle gibi duruyor şu an. Bunu şöyle birazcık büyütüp örgülerini space bun yapmak istiyorum. Tel toka yerine şöyle küçük klipsler kullanacağım sabitlemek için. Çılgın bir günümdeyim. Okey bence bu arada. Tatlı oldu. Şimdi aynısını bu tarafa da yapalım. Ne yaptım önce? Ördüm. <laughs> Bizim B on iki seviyesinin yerlerdelik. Tatlı. Tatlı oldum. Sprey falan sıkmayacağım ya. Aman. O kadar da değil. Şimdi ama beni hala rahatsız eden şeyler var. O da kaşlarım. Kaşlarım beni çok rahatsız ediyor. En son İstanbul'a gitmeden önce ben kaşlarımı açtım. Yani kaşlar ne kadar da bir açılıyor bilmiyorum. Yine açacağım ama. Koyu kaşa tahammülüm hiç yok. Önce bir toparlayalım. Kaşlarıma dokunmamaya tövbeler etmiştim ama kaşım çok uzakta. Çok üşeniyorum soğuk havada <laughs> gitmeye. Ama zaten belli başlı çıkanları alıyorum. Çok böyle girmiyorum. Aynen. Bu kadar yeterli. Daha fazla giremem. Benim cildimin hassaslığı bir şaka olmalı ya. Bir şaka olmalı ya. Sakin ol canım. Bu kadar hassaslaşacağın hiçbir şey yapmadım sana. Ama birazdan yapacağım. Oğlum bu ne? <laughs> Sivilce tedavisinde işte kıllar falan bunlar nasıl alıyorsun falan derseniz, şu anda böyle beni ciddiye alabilir misiniz bilmiyorum ama benim doktorum bana dedi ki cımbız kullan. Her şeyde cımbız kullan. Bıyıklarımı usturayla alıyorum. Zaten onları hep usturayla alıyordum. Vücudumun diğer kısımlarını da öyle jiletliyorum. Zaten ben tedaviye başlamadan önce evde lazer yapıyordum düzenli. O yüzden bayağı azaldılar. Daha da artmasınlar diye çok böyle nadir almaya çalışıyorum. Kaşlar için de ağda kesinlikle kullanma dedi. Kaşlarını cımbızla al dedi. Ama yine mesela aynı tedaviyi geçiren başka bir arkadaşıma da cımbızla sakın alma.
E, iple al demiş onun doktoru. Ama ben zaten bir senedir düzenli cımbızla aldırdığım için şimdi onu değiştirmem. Yani cımbızla devam ediyoruz. Evet, kenarlardan toplama işlemini yaptık. Şimdi ya ben bu kaşlarımı açarken üçe bir oranında mı koymuştum ya? Kaça kaç koyduk ya? Aktivatör tüy sarartıcı krem. Ama üçe bir olduğuna çok eminim. Ben bire bir koyacağım. Çok emin olmama rağmen. Eyvah. Nereme geldi? Bir şey yok değil mi? Bir yerimde yok. Önce böyle fırçayla her yerine getiriyorum, tamam mı? Şöyle şuraları alıyorum. Üzerine. Geçen sefer mesela üç dört dakika arası bekletmiştim. Şimdi yine öyle yapacağım. Böyle dakika başı yani şey yapacağım. Tarayacağım. Bayağı iyi açıldı. Ya en sevmediğim şey oldu arkadaşlar. Güneş ışığı yok ve ben hep böyle camın önünde gün ışığıyla çekiyorum. O yüzden şimdi kendi ışığımı çıkardım bu. Hmm. Tamam, okey. Önce bir fırçalarımı temizleyeceğim. Makyaja başlamadan önce. Onun için de bunu aldım. Sephora'nın fırça temizleyicisini. Ve çok beğendim. Böyle sıkıyorum ve peçete üzerinde şöyle alıyorum. O da direkt çıkıyor. Yıkamak falan fırçaların kıllarına çok zarar veriyor çünkü. Bu da aynı şeyi yıkamadan yapıyor. Ve bu kadar işte tertemiz bir kız olmanın en kolay yolu. Çok hafif makyaj yapacağım. Önce kaşlarımı sabitleyeyim. Hızlıca bir gözaltı kapatıcısı. Şu Nars'ın silgi kapatıcısıyla da şurayı. Çeneme göre hayatımda bak bana deseniz ki ben bir ara sadece fark biliyorsanız konuşamıyorum ki ben bugün. Bir ara sadece şey yapıyordum. Çenemi kapatıyordum yani çenemi kapamak için makyaj yapıyordum. Artık böyle makyaj yaparken çenemi açık bırakmak o kadar böyle değişik hissettiriyor ki bana. İnşallah tedavimizi de hayırlısıyla güzel bir şekilde tamamlarız. Sonra böyle güzel güzel, incecik, güzel, hoş makyajlar yapmaya döneriz. Maskara işi aceleye gelmez. Gözümü kapatıyorum. Zikzak. Zikzak olayı çok önemli. Ve göz kapama olayı. Mutlaka gözüm kapalı sürüyorum. Bırakın bulaşsın. Uzun kirpiklerin şanındandır. Şuraya bulaşsın. Onu silersiniz. Elinizi korkak alıştırmayın. Bak sürdüm ya. Açıyorum gözümü. Lan ne maskara yapmışsınız be. Bu ne be? Şimdi sadece uçlarına tekrar. Hele bu maskarayı ilk açtığınızdaki o ıslaklığıyla verdiği uzunluk var ya. Müthiş. Benimki kurumaya başladı. Şimdi gidip videomu çekeceğim. Şimdi videolarımı çektim. Bak şimdi ay size ne göstereceğim. Dur. Gel prens gel gel. Kaçırsan gerçekten şaşardım. Bakın şimdi şöyle iki tane Advent Calendar hazırladım. Bunun içinde on tane var. Bunun içinde yedi tane var. Ama çok güzel ürünler koydum. Bunları aynı zamanda birlikte açtık kısa formatta. Bu hediyeleri TikTok'tan vereceğim. Buradan haberini vereyim. TikTok'ta şu anda muhtemelen ben bu videoyu paylaşana kadar aynen yayına girmiştir. Ee, önce şunu paylaşacağım. Sonra bunun sahibine ulaştıktan sonra haftaya bunu paylaşacağım. Şimdiden beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Prens ama yani sizin evet hediyelerinizi rahat bırakırsa ben size kargolarım. Değil mi anneciğim? Değil mi oğlum? Değil mi güzelim? Biz seninle nasıl dışarı çıkacağız şimdi? Ne biçim yağmur yağıyor? Nasıl? Çıkmasak olur mu? He? Bugün işemesen olur mu anneciğim? Acaba bugün eve mi işesen? Ne dersin?
Mümkün mü? Mümkün mü oğlum? Mümkün mü? Mümkün mü? Mümkün mü? Yerim seni sosisim. Şimdi makyajla çekeceğim içerikler bitti. Bir tane videom için makyajımı çıkarırken çekeceğim. Bir tane de story çekeceğim. Tamam. Tamam hadi gidiyorum ya. Çalışacağız bugün. Bugün çalışma günü. Saatlerimiz de altı buçuk falan biliyor musunuz? Zaten hava karardı. Arkadan gözüküyordur. Ben bitiremedim işleri bugün. Hayır, ay kirpiklerim ya. Maşallah subhanallah. Günün tüm geri kalanında çektiğim videoları editledim. Kalan akışımı yazdım, markaya gönderdim. Bir tane işbirliği videosunu çektim, editledim, onu markaya gönderdim. Onaylanan ve çekmem gereken üç video var. Onları da pazartesiye kadar çekeceğim. Cumartesi ve pazar olmak üzere. Ama bugün benden bu kadar. Bugün ben artık yatıyorum. Herkese iyi geceler diliyorum. Verimli bir gündü. Tebrikler. Birazcık birazcık kendimizi tebrik edelim. Dilge, seni tebrik ediyorum.